Herkese iyi akşamlar diliyorum. 2 gün önce pandemi için test oldum. Covid-19 testim pozitif çıktı. Kendimi izole etmek durumunda kaldım. Şu an için durumum çok iyi. Birçok eşim dostum aradı sağ olsunlar. Endişeleri gidermek adına hem de cuma cumartesi akşamları malum video yayınlıyordum. Canlı yayın yapma ihtiyacı duydum. Geçmiş olsun diyen herkes için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlık durumda normal düşük seviye gripin, yani hafif bir grip gibi geçtiğini söyleyebilirim. Hatta bu sabaha kadar bana birisi hasta olduğumu söyleseydi inanmazdım. Pozitif çıkan testte de şaşırmıştım zaten. Yani nasıl olur demiştim. Gayet iyiyim ben, hiçbir şekilde hissetmiyorum. Acaba dedim bir yanlışlık mı oldu, karışıklık mı oldu? Gerçekten korkularımız aslında Covid'den çok daha yüksek seviyede. Bence bu kadar korkmaya gerek yokmuş. Ama herkes benim kadar acaba şanslı mı olamıyor? Yani ben çok hafif atlatıyorum şu anda. Umuyorum ki herkes de rahat rahat atlatır. Selamlar üstadım demiş. Eyvallah Serkan kardeşim, hoş geldin. Videoları da en kısa zamanda yine atmaya devam edeceğim. Şu an iyiyim fakat söylediğim gibi biraz da psikolojik olarak aslında etkiliyor testin pozitif çıkması. Nelere dikkat ediyorum? Yani ondan bahsedeyim. Şu anda sadece odamdayım. Çok gerekmedikçe dışarı çıkmıyorum. Çünkü bu süreci atlatmak için aslında yapılacak en güzel şey bu. Covid'in en tehlikeli yönü aslında farkında olana kadar birçok kişiye bulaştırmış olmanız ihtimali veya bulaştırmanız. Ben öğrendiğimde gerçekten çok şaşırmıştım ve hemen kafamda şu soru işareti çıktı tabii ki. Tamam, benim testim pozitif fakat bu testi yaptırana kadar 3-4 gün hiç farkında değildim. Acaba başkalarına bulaştırdım mı? Böyle bir endişe oluştu. İşte bu endişeden bence siz de uzak kalabilmek için sanki şu anda Covid bulaşmış gibi davranmanızda fayda var. Özellikle yakın çevrenizde biraz mesafeleri açın artık. Sadece sarılmak falan değil. Maskesiz aynı odada oturmamaya çalışın. Çocuklardan uzak durun, yaşlılardan uzak durun.
Bir süre hani bu sevgi mesafesini korumaya çalışın. Gerçekten bu mesafeler şu an için bizim tedavimizin en önemli püf noktası. Hastayım demeyin bence yani. Durumunuzu daha ağırlaştırmayın. Bence psikoloji ve moral motivasyon çok önemli. Ben bu sabahleyin sadece 2 saat kadar hasta olduğumu hissettim. 2-3 saat kadar diyelim. Daha sonra yine normalleşti. İştahsızlık falan da yok. Kesinlikle fil gibi yiyorum yani. Şu anki en büyük sıkıntımız aslında annemin peş peşe getirdiği bu bardaklar. Aynı bardağı geri göndermiyorum. Çünkü bu bardağı tuttuğum için herhangi bir bulaşma riski olduğu için bardakları odada biriktiriyorum. Bu biraz gerginliğe neden oluyor. Yani annem senin için sürekli makine mi açacağız falan demeye başladı. Yapacak bir şey yok yani artık biraz 10 gün kadar buna katlanacak. En büyük sorunumuz, en büyük derdimiz bu olsun. Bol bol limon yiyorum. Limonlu çay içiyorum. Kuşburnu C vitamini deposu, kuşburnu içiyorum. Çok rahatlattı beni. Özellikle limonlu kuşburnu. Yine çaylara bal katıyorum. Et yemeye özen gösteriyorum. İşte günde 100-150 gram kırmızı et yemeye siz de çalışın. Hani bünyenizi kuvvetli tutarsanız tabii ki koronanın etkisi de o kadar azalacaktır. Bünye ne kadar zayıf olursa korona o kadar güçlü olur. Baldı, pekmezdi, et, işte limondu, C vitaminiydi. Kendinize bakın biraz. Videolara gelecek olursak, evet bu cuma cumartesi videomuz olacaktı. Bunları yayınlayamadım. Umuyorum ki şöyle 2-3 güne kadar kendimi iyi hissetmeye başlarsam hemen telafi edeceğiz ve videolar gelmeye başlayacak. EBA için ekonomik sistem toplamıştık. Bilgisayarınızı kendiniz toplayabilirsiniz. Çok detaylı bir video olmuştu. Alt açıklamada alınacak tüm donanımların linklerini paylaştım zaten, model numaralarını. Bunları web üzerinde arayıp hemen siparişleri verebilirsiniz. Tüm siparişler geldiğinde ise yani bu videoyu adım adım izleyip sisteminizi siz de toplayabilirsiniz. <coughs> Bugün bu belki 5. öksürüşüm. Şu anda gördüğünüz gibi o da maskeden oldu biraz. Böyle 3-5 saatte 2-3 kez öksürüyorum. Hatta teste gitmeden önce de yine durum böyleydi yani. Değişen hiçbir şey yok. Şu anda gördüğünüz gibi işlemcimizin montajını yapmışız. Soğutucusunu takıyoruz. Daha sonra burada fan takmışız. RAM bellekleri takıyoruz vesaire. Tüm detayları Anakartın montajı, işte kabloların montajı. Yani alt açıklamadaki buradaki ürünlerin siparişini verip adım adım bilgisayarınızda toplayabilirsiniz. Şurada kısaca bahsedecek olursak işte kullandığım donanımların burada fiyatları ve model numaraları var. Model numarası şudur. Bakın Y ile başlayıp B ile biten kısım. AMD işlemcimiz varmış. Bu işlemciyi ben Türkiye'de bulamamıştım. Şu anda bilmiyorum geldi mi. AliExpress üzerinden sipariş verdim. 15 gün içinde geldi. Hatta 15 gün bile sürmemişti. 375 liraya almışım. Bir de 45 lira kadar bir gümrük vergisi vardı. Hani 420 lira diyelim kabaca işlemcimizin fiyatı. Şuradaki linkten siparişinizi verebilirsiniz. AliExpress güvenli midir diye çok soruluyor. Evet, yani güvenli. Ürün gelmediği zaman para iadeniz hemen yapılabiliyor. Ürünü almadım şeklinde satıcıya yine mesaj atabiliyorsunuz. Satıcı size tamam diyor. İşte ürününüz gelmediyse paranızı hemen iade ediyorum birkaç gün içinde. Oradan mesajlaşabiliyorsunuz da. Tabii ki satıcının kaç puan aldığına da dikkat edin. Hani müşteri memnuniyet puanları falan yüksek olsun. 95 üzerinde olursa iyi olur. Buradan AliExpress üzerinden veya Türkiye'den ürün link tıklayıp siparişleri verebilirsiniz. Yine ürün kodlarına göre Türkiye'de de arayabilirsiniz. Şuradan ara diyelim. Bakalım Türkiye'de var mı? <coughs> Evet, nano katalog gelince haber ver. Şu anda yok gördüğünüz gibi. Evet, böylece ürünleri arayabilirsiniz. Aşağı indiğimizde şurada hemen anakartın model numarası var. Bunu da şu webde ara diyelim. Bakın birçok yerde çıktı. Akakçe'den hemen en uygun fiyatı bakalım. Şu anda 453 liraya N11'de bulabiliyormuşuz. Stokta kalan son iki ürün. Gördüğünüz gibi bu ürünlerin siparişlerini verip videodan adım adım bu sistemi toplayabilirsiniz. 2000 liraya öğrenciler için, ofis kullanımları için böylece bir bilgisayarınız olur. Bu sistem çok uygun fiyatlıydı fakat bir SSD de bu sisteme ekleyebilirsiniz. Yine bunun linkini de alt açıklamaya bırakmıştım. Sistem daha canlı olur, daha hızlı olur, tepkileri daha iyi olur. Evet. Şimdi sıradaki videomuz aslında aklımdaki video. 2000 lira değil de 2500 liralık <coughs> Evet, bu maske beni boğdu biraz. 2500 liralık bir sistem toplamaktı. Bu sistemden kasa olarak biraz daha iyi bir kasa olacaktı. Hatta tüm ürünler geldi. Kasa da geldi. Diğer donanımlar da geldi. A320M S2H anakart kullanacaktım. 120 GB SSD, yine yanında 500 GB'lık 7200 RPM hızlı bir hard disk takacaktık. 16 GB RAM bellek ve bu 2000 liralık sistemdeki işlemciden daha güçlü bir işlemci kullanacağız. İşte bu sistemi 3-5 güne kadar toplamayı düşünüyorum. <coughs> Boğazımda bir gıcık oluyor ve öksürük geliyor. Hepsini bu maske yaptı. Sabahtan beri bu kadar öksürmedim. Evet, işlemcilerimizi de burada tanıtmıştım zaten. Ryzen 3 2200G işlemcimiz var. 200GE'den çok daha güçlü tabii ki. Evet. Bir sonraki videomuzda 2500 liralık sistem toplamayı düşünüyoruz. Umuyorum ki bir sıkıntı çıkmaz ve 3-5 güne kadar videoları yayınlarım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizi koruyun. Sevdiklerinize yaklaşmayın. <clears throat> Çok sevdiklerinizden daha fazla uzak durun. Çünkü şu anda siz de bir gizli taşıyıcı olabilirsiniz. Farkında olmadan en yakınınıza veya en uzağınıza, sevdiğiniz veya sevmediğiniz herkese bulaştırabilirsiniz. O yüzden bugünden itibaren, bu andan itibaren koronavirüs taşıyormuşsunuz gibi, pozitifmişsiniz gibi bence davranın. Daha sonra üzülmektense evet, bugün biraz tedbirli olun ve sevdiklerinizden uzak durun diye ben tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.